Evet arkadaşlar, bu içerikte bu CF motorun malum yağmur yağınca yakan arıza ışığından, soğuktaki yakan arıza ışığından bahsedeceğim. Mesai çıkışı böyle motoru uzun zamandır yıkamıyordum. Ondan dolayı bir yıkamaya götüreyim dedim. Yıkamaya götürmüşken de aklıma geçen gün yağmurda başıma gelen bu kronik arıza geldi. Onu anlatayım size dedim. Yanıma bezimi, zincir yağımı ve spor çantamı aldım. Motoru yıkadıktan sonra spora geçeceğim. O arada bir içerik olsun dedim. Şimdi motoru ben almadan önce kronikleri nelerdir, hangi sıkıntılar yaşarım diye merak ettiğim için bayağı bir araştırmıştım. Forumlarda, gruplarda falan. Bu arızadan haberdardım yani. Yağmurda aletin arıza ışığı yakma arızasından. Ne oldu? Yağmura yakalandım işte, böyle yoğun bir yağmur yağışı yedim. Bir anda arıza ışığı yaktı motor. Ve hararet derecesini göstermemeye başladı. Şu andaki ne yapmaya çalıştığını çözmeye çalışıyorum bu arada. Konuşmak evet biraz zor oluyor. Aynayı takip et. Şimdi motor kullananlar daha iyi anlar beni. Sol aynayı kontrol et, sağı kontrol et, omuz bakışı yap. Trafikte insanların ne yapacağını kestirmeye çalış derken beynim bu kadar multitasking'e yetişmeyebiliyor. Ne var amına koyayım? Manyak anasını satayım. Ne plaka var ne bir şey. Elektrikli motor galiba. Neyse, konudan sapmayalım. Şimdi bu motordaki kronik sıkıntılardan bir tanesi. Kimse lafı eğirip çevirmesin. Şimdi işin özünü anlatıyorum size. Galiba bu hararet sensörünü, bu ısıyı ölçen sensörü ulaşılabilir bir yere koymuşlar. Ya da yalıtımını iyi yapamamışlar. Su aldığı zaman bu gösterge harareti ölçemiyor. Ölçemediği zaman da motor kendisini korumaya alıyor. Diyor ki şu an kaç derece olduğumu ölçemiyorum. Hararet yapmış olabilirim. Ya da sensör bozuldu. Hararet yapma ihtimali var. O yüzden fanı sürekli açık tutayım diyor motor. Yani bak makasa bak. Fanı sürekli açık tutayım dediği için motor soğuk olsa bile fan sürekli hiç durmadan çalışıyor. Zaten normalde de erken fan açan bir motor. Biliyorsunuz şimdi benzinli ya da işte dizel motorların ideal bir çalışma sıcaklık derecesi vardır. Genelde 90 derece olur bu derece.
Onun altında motor çok verimli çalışmaz. Motorun derecesi düşük olsa bile fan sürekli çalıştığı için motor ideal derecesinde çalışmıyor yani. Ben bu arızayı nasıl çözdüm peki? Şimdi şöyle diyorlar, bir yazılım atıyorsun düzeliyor falan diyorlar. Ben bu yaşadığım şehirdeki CF Moto servisine sordum. Yani arıza ışığını sileriz dediler ama onun bizde cihazı yok. Yazılım atma gibi bir şey biz yapamıyoruz maalesef dediler. Yani daha güncel yazılımı var şu an o motorun ama ben yükleyemedim serviste olmadığı için. Ondan sonra güneşte biraz beklettim motoru, kuruttum. Bir 20 kilometre falan da sürdüm galiba güneşte. İyice motor ısındı. Yerler falan da asfalt da sıcaktı. Kuruyunca ne yapıyorsun amına koyayım? Motor kuruyunca harareti ölçmeye başladı. Harareti ölçmeye başlayınca fan durdu. Arıza ışığı da kendi kendine söndü yani. Yo, ilk başta sönmedi aslında. Sıkıntılar düzeldi. Yani fan sustu. Hararet çalışmaya başladı ama arıza ışığı yanmaya devam ediyordu. Bir müddet sonra kendi kendine arıza ışığı da söndü. Bu malum kroniklerinden bir tanesi motorun. Bunu bilmekte fayda var. O yüzden arıza ışığı yaktığı zaman 250 SR, 250 NK falan çok evham yapmaya gerek yok. Bu soğuk havada da bu arada aynısını yapıyormuş. Hararet sensörü çalışmadığı için arıza ışığı yakıyor. Fan kendisini sürekli açıyor. Motor kendisini koruduğu için. Onun dışında şöyle bir kronik daha duydum. Gıcırtı sesi falan diye. Benim motorda şu anlık gıcırtı, arka amortisörden gelen bir gıcırtı problemi yaşamadım. Yaşayanlar olmuş. Son olarak da bu ekranın gittiği durumlardan sıkıntı yaşayanlar olmuş. Nasıl yani? Birkaç kişiyle denk geldim Facebook gruplarında. Adamın ekran komple gitmiş. Ekransız kullanıyor. Garantiden değişenler olmuş. Ama o sanırım bir serisindeydi. Yani bir modelin bir serisinde. Hangi seri olduğunu bilmiyorum ama garanti değişimini yapmış onların da. Bir de denk geldiğim şöyle bir şeydi. Genelde 20.000 kilometre üstü motorlarda falan olmuş bu arıza. Bu üç kroniğe şahit oldum. Yani gruplarda falan şahit olduğum kronikler bunlardı. Kendim sadece bir tanesini yaşadım. O da fan açma ve arıza ışığı yakma kroniği, su deyince. Şimdi motoru yıkamaya götüreceğim.
Sırf bu nedenden dolayı motoru yıkarken nasıl desem böyle çok da suyu, tazikli suyu yakından tutmamaya çalışıyorum. Özellikle ekrana bayağı uzaktan tutuyorum suyu. Yani yağmur yağıyormuş gibi tutuyorum. Ve bu olaydan sonra motorun yani genel olarak yakınına hiçbir şekilde tazikli su tutmayacağım. Yıkarken çekersem videoyu görürsünüz. Uzaktan yıkayacağım. Bu şekilde bu arızayı yaşamamaya çalışacağım. Yani böyle bir kroniği olduğu için dikkat etmekte fayda var. Bak beni geçtin, makas attın. Ne oldu yani? Ya önünde zaten kırmızı ışık var, trafik var. Neye geçiyorsun önüme? Kal şimdi ebesinin. Neyse söylemeyeceğim. Şimdi jetonlarımızı aldık da şöyle bir sıkıntımız var. Motoru yıkadıktan sonra direkt spora gideceğim için spor çantamı da yanıma aldım. Onu bir çıkarmam lazım omzumdan. Nereye koyabilirim bunu? Şuranın üstüne koysam bir şey olmaz herhalde. Bayağı da tozlu ama. Uf. Şimdi köpükten başlayalım. Motorun üstünde kamera falan yok değil mi? Yok. Köpük şu olması lazım. Evet. Yani şimdi köpükte çok tazyik olmadığı için böyle ekrana ekrana her yere bunu tutabiliyorum. Ama su tazyikli olduğu için biliyorsunuz tekrardan aynı fan açma arızasını, arıza ışığı yakma arızasını yaşamak istemiyorum. Suyu uzaktan tutmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ama köpükte herhangi bir tazyik olmadığı için bol bol sıkalım. Şimdi motorun şöyle bir avantajı var. Köpük mesela arabaya genelde yetmiyor. Hacim olarak büyük olduğu için. İki kere falan basmanız gerekiyor köpüğü. Ama motora böyle bol bol yetiyor. Komple bir köpükleyelim her tarafını. Özellikle farları.
Radyatörü tutuyordum tam. Bu arada radyatöre de zararlıymış uzun tazikli su tutmak. O yüzden radyatöre de ya velhasıl her yere yağmur yağıyormuş gibi yavaştan tutmakta fayda var suyu. Kaç dakika bunu da göremiyoruz ki, nasıl satayım. Acayip bir ses geldi yalnız ha. Küt diye. Bu mesafe iyi gibi ya. Yakına çok girmeyeceğim. Sadece zincire, arka tekere falan yakından su tutacağım. Bu arada bunun hararet müşörü nerede? Onu da bilmiyorum yani. Bu nereden bu arızayı veriyor? Arızanın başladığı yer yani. Sıkıntı orada. Bilen varsa yorum yazsın yani. Onu biraz izole edebilirsem bu sıkıntıyla karşılaşmam yani galiba. Bu arada motor bloğu da sıcakken su tuttuk ama İnşallah bir şey olmaz. Şimdi şu arka taraf çok kirleniyor bu motorda. Özellikle şu amortisörün orası falan bayağı bir kir tutuyor. Ekrana falan gördüğünüz gibi yani çok uzaktan tutuyorum suyu. Hiçbir şekilde tazyik gelmiyor. Bu arada videoyu kapatmıştım ama tekrar başlattım. Şöyle kahvemi aldıktan sonra bir şey söyleyip tekrardan kapatacağım kamerayı. Şimdi 250 NK'da eksik gördüğüm noktalardan bir tanesi. Aslında <clears throat> burada bir tane orta sehpa olsa güzel olurdu. Orta sehpa olmadığı için zinciri az önce kendim değişik değişik yöntemlerle zorlayarak yağlamak zorunda kaldım. Sol elimle şuradan tutup kendime çektim. Arka tekeri boşa çıkardım. Zinciri yağladım. Sonra bırakıp tekrar tekeri dönder. Böyle böyle şu kadar şu kadar mesafe döndüre döndüre tüm zinciri yağlamak zorunda kaldım. Motoru böyle buradan tutup arka tekerini boşa çıkararak. Bunun daha kolay bir yöntemi iki kişi olsak vardı. Evet, birisi motoru sürüp ilerletip diğeri tutmak şeklinde. Ama tek kişi olunca böyle insan biraz zincir yağlamakta zorlanabiliyor. Bu da eksi noktalardan bir tanesi olsun bakalım. Neyse, şimdilik böyleydi. Görüşmek üzere başka videolarda.